Hepinize merhaba arkadaşlar, ben RedFlakes ve bugün sizlerle Modlu Minecraft'ın beşinci bölümündeyiz. Evet, bayağı bir şey oldu. Neden? Çünkü ben on saatlik bir bölüm çekmiştim. Tamam, ben o hani bölüm editlenmemiş hali on saatti. Bayağı bir şey yapmıştım ve O B S'im sağ olsun sesim o kadar kötü çıkmış ki yükleyemedim bölümü. Bölümü sesimin berbat çıkmasından dolayı yükleyemedim. Silmek zorunda kaldım. O yüzden hemen hızlı bir şekilde neler yaptığımızı hemen şey yapıyorum. Üzerinden geçiyorum. Burası Refined Storage'ın e, storage alanı. Keşke bu bölümde yükleyebilseydim. Böyle buraya disk e, koyuyorsunuz. Bunların hemen craft'ını göstereyim bu şekilde. E, bunlardan böyle birer tane yapıyorsunuz. E, dört, üçer tane yaptığınızda bir tane dört K storage part oluyor. Bir böyle şey yapıyorsunuz. Onları birleştirince on altı K oluyor. Bunlar da su için. Yani sıvı için pardon. Bu Botanipot içinde ağaç büyüyor. Buradan sisteme akıyor direkt. Bu sayede buradan zaman geçtikçe burada biz çalışırken nerede hemen bulalım. Gördüğünüz gibi buraya sürekli ağaç akıyor. Burada sıvı biriktiriyoruz. Su, süt, lav, bu da brine. Brine'ı hemen anlatacağım. Bu sistem bu şekilde, bu kontrolleri, bu da Security Manager. Bunu başka bir şey sanarak yapmıştım. Ondan sonra burası daha bu bölümde burayı birazcık genişleteceğiz. Ee, Mekanism için yaptığımız yerin ter, e, termal serisi için olan yeri. Jetpack yaptık, yeni zırh yaptık, Atomic Disassembler yaptık. Bu ne işe yarıyor? Bu bütün aletlerin yerine geçiyor. Burada kazma hızının modu var. En hızlısı bloklara tek atıyor bu şekilde. Burası ne? Buradan bu su çekiyor. Çektiği suyu oksijen ve hidrojen olarak ayırıyor. Onları da tanklara yapıyoruz. Ta, e, buradan jetpack'imizi doldurabiliyoruz bu şekilde. Bu da charger. Envanterdeki her şeyi şarj ediyor. Ee, burada wireless crafting gridimiz var. Böyle açıp buna sisteme bağlanıyor direkt. Buraya taktığımızda tuşla açabiliyoruz bunu. Ondan sonra devam ediyoruz. Burada bir nükleer reaktör var. Bu Power modunun nükleer reaktörü. Şeyle uğra- çünkü Mekanism ki bayağı uğraştırıyor. Onu da bu bölüm yapacağız büyük ihtimalle. Bu bölüm ya da bir sonraki bölüm onu yapacağız. Çünkü onu yapıp Mekanism'in zırhına yapmaya geçmemiz gerekiyor. Bu reaktör nasıl yapılıyor hemen göstereyim. Starter reaktörünü yapıyorsunuz. Bundan otuz altı tane yapıyorsunuz. Bir tanesi dört tane veriyor. Bunu Basic'e yükseltiyorsunuz. Ondan sonra yükseltebilmek için buraya geliyoruz. Burada bu bir Energizer. Bu siz, şu yandakiler gereksiz bir şey deniyordum. Energizer. Bunun içine koyduğunuz şeyleri energize ediyor. Nasıl oluyor? Ne işe yarıyor? Bu Energized Steel'ı yapmamızı sağlıyor. İçine bir adet iron, bir adet gold koyuyoruz ve energize'lanıyor.
Onları aldığımızda da e, buradan Hardened Capacitor yapıyoruz. Ve Basic reaktörü otuz altı tanesini tekrar buradan böyle bu şekilde Hardened yapıyoruz. Şu an bu Hardened. Bunu da geliştireceğiz. Burada yeni makineler var. Bu içine attığınız odunları altı tane olarak çıkartıyor. Bir tanesini ve başka işlere de yarıyor tabii bunlar. Osmium Compressor var. Quantum Entangloporter, buna enerji veriyoruz. Digital Miner yaptık. Burada duruyordu. Digital Miner'a buradan e, uzaktan elektrik yolluyor. E, ondan sonra ne var? Bunları geliştirdim. Başka ne yaptık? Burada e, Cornelius'e böyle küçük bir oda yaptık. Heh, burada bir yavaş, bu en azından bu yani bölümde bunu da yapabiliriz. Yavaş bir küçük bir giriş yaptık Pneumatic Craft'ta. Bunun içine süt ve bundan koyduğumuzda slime yapması için yapmıştık. Tabii bir sürü işi var bunun ama bir slime yapması için yapmıştık. Burada da küçük bir crate girişi yaptık. Ee, çok bir şey değil. Sadece buradan yeşil boya üretmek için yapmıştım. Şimdi asıl kaldığımız yer burasıydı. Brine'ı gösterecektim. Bu makinemiz Thermal Evaporation Plant. Buna buradan su koyuyoruz. Aşağıda şurada pompa var. Su koyuyoruz. Bu elektrik koyduğumuzda ısı üretiyor. Hatta bunu birazcık arttıralım. Birazcık deyip fullledim bu arada. Ama sanırım elektrik kalmamış olabilir bunu böyle yaptığımızda. Ama şu an manyak bir brine üretimi yapmaya başladık bunu ben fulllediğimde. Buna ısı veriyor, ısı üretiyor ve bunun ısısına göre bunun üretimi artıyor. Bu su koyduğumuzda suyu brine'e çeviriyor. Brine'ı buradan çekip sisteme aktarıyoruz. Sisteme nasıl aktarıyoruz? Hemen onu göstereyim. Buraya bir importer koyduk. Importer'ı sıvı moduna aldık. Ve bu sayede bu sıvıyı çekiyor. Buradan kablo çektim buraya kadar. Ve buraya sıvıyı aktarıyor. Aynı zamanda aynı kablo buradan geçiyor ve buraya geliyor. Burada bir exporter var. Bu exporter buraya uraninite, dry ice, redstone ve kömür atıyor. Bizim sistemin içinden buraya kömür ve işte bunların hepsini stokluyor. Stoklu tutuyor. altmış dörtte tutuyor. Bu sayede elektriğimiz kesilmeyecek artık. Çünkü e, o bölümde bunu sürekli yaşıyorduk. Sürekli uraninit bitiyordu. O yüzden elektriğimiz kesiliyordu. Şu an şöyle bir sistem oturttuk. Ha, şunu da göstereyim, ondan sonra sistemimizi anlatacağım. Burası birazcık gürültülü.
Bu yine bir tane daha Quantum Entangloporter var burada. Ne işe yarıyor bu? Bizim şuradaki, hemen haritadan gösteriyorum. Digital Miner'dan, Digital Miner'ın olduğu yerdeki Quantum Entangloporter'dan Digital Miner'ın kazdığı eşyaları buradan çekiyor. Buraya atıyor. Bu sandıktan da bu arkadaş çekiyor. Bu arkadaş ne yapıyor? Diamond, Redstone, kömür, Dry Ice, Lapis
Sam, Tony, Johnny.
gibi e, pişmeyecek, işlemden geçmeyecek eşyaları yeşile boyuyor. Yeşile boyanan itemlar şurada gördüğünüz yeşil tüpten geçerek direkt olarak bu sandığa geliyor. Bu sandıkta aşağısında bir tane importer var. Bu importer bunların hepsini sisteme atıyor. Bu sayede işlem görmeyecek olan her şey direkt sisteme geçiyor. Ve sistemden de gerekli yerlere çekiliyor. Sonra gördüğünüz gibi burada bir tane mavi var. Mavi ne oluyor? İşlem birinci tip işlem görecek, buradan geçiyor. Şurada gördüğünüz mavi tüpe geliyor bunlar. Uraninit geliyor buraya. Buraya geliyor, burada eriyor ve tekrar bu tüpe bağlanıp sandığa kadar gidiyor ve oradan sisteme geçiyor. Buradaki altın, demir, e, diğer geri kalan dark red olan eşyalar ne oluyor? Onlar da kırmızıya boyanıyor. Bu tüpten geçerek bu sistemin içine aktarılıyor. Bu sistemde ne oluyor? Buradan su çekiyoruz. Bu sistem bize hidrojen ve oksijen veriyor. Oksijen buraya geliyor. Hidrojen buraya doluyor. Bu bizim sistemden brine çekiyor. Şu yanda ürettiğimiz brine sisteme akıyordu biliyorsunuz, göstermiştim. Yanda gördüğünüz sistemden brine çekiyor ve bize sodyum ve klorin üretiyor. Klorin buraya doluyor ve burada hidrojenle birleşip hidrojen chloride oluşturuyor. Hidrojen chloride buraya doluyor. Bunun, bunun ürettiği oksijen de buraya doluyor. Sonra buradan gelen e, pişmemiş madenler Chemical Injection Chamber'a geliyor. Chemical Injection Chamber'da hidrojen kloride maruz kalarak Iron Shard oluyor mesela. Bu iron'lar Iron Shard oluyor. Bu Iron Shard'lar bir aşağı iniyor. Purification Chamber'a geliyor. Ve burada gördüğünüz gibi Iron Clump oluyor. Bu Iron Clump'lar bir yana geçiyor. Crusher'da ezilerek kirli demir tozuna dönüşüyor. Bu kirli demir tozları Enrichment Chamber'da temizlenerek Smelter'a akıyor. Ve Smelter'da en sonunda pişiyor. Ve şimdi olacak.
Iron oluyor. Iron da tekrardan buradan geliyor ve sisteme akıyor. Bu sistem ne işe yarıyor? Bir demiri dörde katlıyor. Bu bütün bu kurduğumuz sistem bir tane demir parçasını dörde katlıyor. Sadece demir değil tabii ki. Burada gördüğümüz bütün kırmızı filtreli altın, demir, ozmiyum, bütün bunların hepsini alıyor, dörde katlıyor. Ve buradan tekrar hepsi sisteme akıyor. Sistemde de buradan uraninit gibi gerekli şeyler buradan gördüğünüz gibi demin oldu. Buraya doluyor. Evet. Her şeyin özeti bu kadardı. Bunu, bu bölümü keşke paylaşabilmiş olsaydım. Çünkü on saatlik bir bölümdü dediğim gibi. Ama ses sorunları yüzünden paylaşamadık. En azından bir özet geçtim. Şimdi ne yapacağız? Bu bölümde burayı tamamlayacağız. Mekanism jeneratörünü yapacağız. Aynı zamanda artık şeye geçeceğiz. Compact Machine, Compact. Evet, evet, Compact. Bunlar ne? Bir bloğun içinde oda bunlar. Bunları kullanarak base'i büyütmeden e, büyük şeyleri, makineleri yapabiliyor olacağız. Mesela buraya bir tane koyacağım. Buradan mekanizma jeneratörü olacak. Buradan create'e geçeceğiz falan gibi. Ama aynı zamanda unuttuğum bir şey daha var. Onu da hemen göstereyim. Spawner'lar vardı ya topladığımız. Artık onlarla bir mob farmımız var. Hemen dışarı çıkıyorum. Şurada gördüğünüz kule bizim mob farmımız. Şu anda sadece Blaze'ı çalıştırıyorum. Ama jetpack'imizi almayı unuttuk. Hemen gidip jetpack'imizi alalım. Gördüğünüz gibi sadece Blaze oluyor şu an. Ve bunu da hemen damage'ını göstereyim size. Tek atıyor. yirmi bir kalp götürüyor. Buradan bu şalterleri açtığımız zaman içerideki ışıklar sönüyor. Işıklar söndüğü zaman bu üretime başlıyor. Ve gördüğünüz gibi Creeper, Örümcek, Enderman, zırhlı, zırhlı ee, zombi, zırhlı iskelet hemen bunlardan oluşturmaya başlıyor. Evet. Ee, player Transmitter. Aerial Pearl istiyor. Aerial Pearl nasıl yapılıyor? Iron Bar. Player Transmitter. Hemen şuradan lav oraya kadar. Ah, kasma.
Evet. Şimdi yapmamız gereken şey, bunu bir zombinin üzerinde kullanıyoruz. Player trans Player Aerial Pearl oluyor. Hemen gidelim mob spawner'ımıza. Allah, üstüne oturdum. Zombi, evet, hallettik. Şimdi artık şuradan bunun starter'ını yapabiliriz. Hemen bunu basic'e çıkartacağım. Ve hardened yapacağım. Şöyle. Basic capacitor large. Onun için bundan. Şöyle birkaç kova lavı ben direkt oraya atayım. Hardened. Evet. Altın gerekiyor. Bir de iron gerekiyor. Böyle koyuyoruz bir tane. Böyle bir tane daha koyuyoruz. Bu bunu elektrikliyor. Ve buradan alıyoruz. Yani şöyle. Aynı zamanda Uranite'i çoğaltıyor bu. Ama bunu teker teker koyduramadığım için. Çünkü bu hepsini birden koyuyor. O yüzden yapmıyor. Birer birer koymasını sağlayacak bir şey yapmaya çalışıyorum. Bulduğum zaman öyle bir şey. Uranite'i de direkt eritmek yerine buradan geçireceğiz. Ve Player Transmitter Hardened yaptık.
Şimdi buna bağlayacağımız şey bu neymiş? Kumanda. <laughs> Binding card. Bunu yaparsak aynı boyutta olmamız gerekiyor. Bunu yaparsak biz Nether'da da olsak, End'de de olsak bize e, şey yapıyor. Enderman'in üzerinde binding card kullanmamız gerekiyormuş. Neyse ki mob spawner'ımızda Enderman spawner'ı da var. Şöyle hemen bir blank card yapalım. Şöyle de onu binding card yapalım. Hemen gidelim Enderman'imize bir tane. Ha, şurada bir tane Enderman. Hop, binding card dimensional oldu. Tıkladığımızda right click to bind diyor. Shift right click mi? Evet. Owner RedFlakes. Bunu da içine attığımız zaman beni şarj etmeye başlıyor. Gördüğünüz gibi her şeyim şarj oluyor şu an. Şunları öldürelim. Hadi kafa düşür be. Ah. Enderman'ler gezebilir. Enderman'leri seviyorum. Benim gibiler onlar. Uzun boylu. Mob Slaughter Factory yapacağız bir tane o zaman. Yanlış anlamadıysam. Şimdi evet, en son ne yapıyorduk? Bir ton makine yapacağız şimdi. Mob Grinder. Mob Grinder değil. Mob Slaughter Factory. Plastic, Dry Rubber, Tiny Rubber, Machine Output, Latex Processing Unit, Latex Bucket, Latex, Fluid Extractor, Fluid Extractor. Sen oraya bakıyorsun, oraya bakma. Evet, Industrial. Bayağı bir şey varmış Industrial Foregoing'inde. Infinity Nuke mu? Infinity Backpack. Yuh. Yuh. Ha? Ne kadar R F? Ne kadar R F?
Tamam, biz normal Infinity Backpack'imizi yaparız ya. Black Hole Tank. Bunu yapar, buradan da ilerleriz. Pink Slime. İşte bu, bu moda da gireceğiz. Bu moda da gireceğiz. Hepsine gireceğiz. Bütün modları yapacağız. En güçlü biz olacağız. Daha yapılmamış bir sürü şey var. Merak etmeyin. O on saatlik hiçbir şeydi. Daha yapılmamış bir sürü şey var. Evet, ben editör Deniz. Şimdi şöyle, bu videoyu bir üç saat falan çekmişim ben. O yüzden e, videoyu sığdırabilmek için yirmi dakika, normalde yirmi dakika bile olmasını istemiyorum ama sığdırabilmek için büyük bölümleri kesmem gerekiyor. O yüzden e, atlaya atlaya gidiyoruz. Şu anda şey yapıyorum. Bir, bir yer kazdım. Oraya bir geri dönüşüm alanı yapıyorum. O oradan başlıyoruz şu an, evet. Evet, bir exporter daha yaptım. Ee, oraya da ore'ları şöyle koyacağım. Ee, hadi. Evet, yine ben şimdi hemen e, arkadaşımız burada neyin yanlış gittiğini anlamaya çalışırken anlatayım size ne olduğunu, nasıl çalıştığını sistemin. Exporterlar bizim e, Refined Storage sisteminden eşya çekiyor. Buradaki fırına atıyor. Fırından eritilip eşyalar tekrar sisteme aktarılıyor. Çalışma mantığı böyle. Yani sisteme attığımız bütün çiğ madenler ve zırh parçaları burada eriyip ana madene dönüşüyor ve tekrar sisteme aktarılıyor. Bu da benim orijinal fikirlerimden biridir. Buradan input almıyor galiba, evet.
Wow!
Ondan sonra bakalım. Chainmail'ler dursun şimdilik de. Asıl bunlar, onlara bir tane şey yaparız. Şu altınları alayım ben. Sen gel, sen gel. Bir tane trash. Çok uzatmışım orayı, hemen kısa geçiyorum. Geri dönüştürülemeyen itemları atmak için sistemden otomatik çekip atması için bir çöp kutusu. Bu kadar. Şimdi bunu sisteme atmayacağım. Çünkü direkt yanından çekebiliyor olmam lazım. Çekemiyorsam da üzerinden bir kablo bağlar, direkt ona geçiririm. Ya da ya da sisteme atar, sisteme bir tane crafter bağlarız.
Hmm. Bunun working area'sını değiştirebiliyor. Allah, sen nasıl dışarı çıktın? Evet, artık bu noktada ne yaparsam yapayım videoyu kısaltamamaya başlamıştım. O yüzden geri kalan her şeyi hızlandırdım ve üzerine konuşmaya karar verdim. Fark ettiyseniz e, makineleri zaten yaptığım yere kadar e, kestim. Hani her makineyi yapışımı göster, yani yapılışını kestim, sadece koyuşumu gösterdim. Şu anda ne yapıyoruz? Şu anda Mob Slaughter Factory'yi yaptık. Bu bize ne veriyor? Ee, istediğim şey benim mobları kesip loot'unu düşürmesiydi ama bu, bu işe yaramadı. Onun yerine bize Pink Slime ve Liquid Meat veriyor. Şu an onları gördüm ve şu an örümceklerin kaçmasını engellemek için minik bloklarla bir şey yapıyorum buraya. Chisel, Chisel and Bits modu ekliyor bu minik blokları. Bloklardan kazabiliyorsunuz. Evet, örümceklerin kaçmasını engelledim. Şimdi bir building gadget yapıp kendimi akıllı sandığım için building gadget'la üzerine kat çıkabileceğimi düşünmüştüm. Ama orada bir bug oluşturup görünmez bir blok yaptım. Onu bir kırmaya çalıştım. Başaramadıktan sonra Refined Storage'ın e, uzaktan storage kısmına bakıyoruz şu an. E, bu ne? Ha, bu arada orada bir Blaze evi yaktı. Şu an onu temizliyorum. E, ve uyumsuz bir odunla tamir edeceğim onu birazdan. Göreceksiniz zaten. Orada küçük bir hile yaptım çünkü oyun kasıyordu. Ee, Weather Clear almak zorunda kaldım. Çünkü bilgisayar donmaya başlamıştı O B S hem O B S hem kayıt yaparken. Bir de yağmur yağınca o sorun sonra kendiliğinden çözüldü mesela. Şu anda aynı sorunu yaşamıyorum ben şeyle. Ee, kaydederken yağmur da yağdı, thunder da çaktı. Öyle bir sorun yaşamadım ama orada yaşıyordum. O yüzden öyle küçük bir şey yapmak zorunda kaldım. Ee, şu an mob spawner'ı değiştiriyorum birkaç tanesini çünkü bazıları sinirimi bozmaya başlamıştı. Blaze'dir, şudur budur. Aynı zamanda spawner agitator takıyorum onlara. Agitator ne işe yarıyordu diye soracak olursanız önceki bölümden hatırlarsanız bakmıştık ona. Biz burada değilken de mob doğuruyor. Aynı zamanda mob doğma şeyini arttırıyor. Agitator'ları taktık. Bazı spawner'ları kırdım. Şu an orada gördüğünüz gibi sinirimi bozan spawner'ları kırdım. Ee, onun dışında ne yapıyoruz? Şu an kömür ve torch yapıp etrafı ışıklandırıyoruz. Çünkü moblar kaçıyordu spawnerlardan. Kaçmalarının sebebi de buymuş zaten. Işık olmadığı için gece karardığında hava dışarılarda doğuyorlardı. Şu anda Network Transmitter ve Receiver yapıyoruz. Bu da e, bizim buradaki network ağına demin gösterdim. Gördüğünüz mü bilmiyorum, çok hızlı bir geçtik çünkü oradan. Bu ağ otomatik olarak buradan çıkan eşyaları yollamamızı sağlıyor. Kablo çekmeden hani wireless olarak yollamamızı sağlıyor buradan çıkan eşyaları. Evet, şu an hala mob kaçıyor diye kuleyi ışıklandırdım.
Oraya bir tane tank koyduk. Bu tank ne işe yarıyor? Ee, ürettiğimiz pink slime ve liquid meat'i direkt sisteme atması için. Ee, o zaten şeyi de o yüzden koymuştuk transmitter'ı. Çünkü loot üretmiyoruz. Sıvı üretiyoruz. Bu sıvıları çekmesi için koymuştuk. Ve bu sayede artık otomatik olarak e, çekiyor slime ve şeyi. Oradaki gördüğünüz o demin içine girdiğim yerde orayı kestim. Orada e, odundan lateks üretiyoruz. Birçok bir şey yok. Şu an Anchor Upgrade koyuyorum. Quantum Entangloporter'a. O da enerji vermesi için. Orada vardı. Zaten daha önce yapmıştım, ondan göstermiştim. Daha sonraki bölümlerde de olacak yine. Ben gittim. Bye.
Evet.
üç saattir falan kayıttaymışım. Zaten kayıtlar kesiliyor. Ee, o yüzden bir on saat vakası daha yaşamadan bunu bitireyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, videoların devamı için abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz de like atıp yorum yaparsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.